Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. on bir haftadır devam eden programa katılan konuk sayısı yetmiş yedi. Bugün on ikinci programdayız ve tanıtacağım altı konukla birlikte blog tanıtım sayısı seksen üç olacak. Daha nicelerine diyor ve programa başlıyorum. Bugünün ilk bloggerı Farklı Diyarlar. Blog adresi farklı, farklı diyarlara yolculuk nokta blogspot nokta com. iki bin on dört Ekim'de blog hayatına adım atmış ve ilk yazısında "Merhaba ben Hilal, çevremde kitap okuyup üstüne yorum yapıp konuşacak insanlar yoktu. Ben de aynı şeyleri sevdiğimiz insanlara ulaşmak için blogu açtım. Blogum kitaplara dair olacak. Kitaplara ek olarak izlediğim filmleri, yabancı dizileri, gittiğim sinemaları yorumlayacağım kendimce" demiş. Sinoplu olan bloggerımız iki bin on dokuzda Ankara'da dört yıllık hemşirelik okulunun ikinci sınıfına geçmiş olduğunu yazmış. Sanırım şu aralar okulu ya bitirmek üzeredir ya da bitirmiştir. Blogunda ana sayfa, hakkımda, kitap yorumu, dizi yorumu, film yorumu, blog ve hayata dair, kitap alışverişi, gezi yazısı başlıkları var. Bloglar arası çeşitli etkinliklere katılan, kitap alışverişlerini detaylı anlatan blogger, Instagram'da aktif olduğunu da eklemiş. Blogunu izlemenizi tavsiye ederim. Sıradaki bloggerımız Sessiz Gemi. Blog adresi kavanozdaki beyin nokta blogspot nokta com. iki bin on bir Nisan ayında Öyle Bir Western Ki isimli öyküsüyle giriş yapmış blog dünyasına. Blogunda ana sayfa, anlat bakalım, masalın masalı, sosyal şeyler, karalama duvarı isimli dört ana başlık var. Anlat bakalım, masalın masalı bölümünde bloglar arası mim etkinliğine ön ayak olmuş ve her bölümünü bir başka bloggerın yazacağı uzun bir masal yazılmış. Çok keyifli ve hikayenin nereye gideceği, konusunun nereye evrileceği tamamen sürpriz bir anlatım. Göz atmanızı ve okumanızı tavsiye ederim. Mesleği arkeolog olan Sessiz Gemi, profilinde ilgi alanlarını arkeoloji, tarih, psikoloji, resim, müzik, doğa, Korece, İngilizce, Helence, hikaye, kitap, şiir, dizi, film, çizgi film, webtoon, manga, anime olarak açıklamış.
Sosyal medyada aktif olan blogger, sosyal şeyler başlığı altında tüm kayıtlı olduğu medya linklerini eklemiş. Karalama duvarı başlığı altında iki bin on üçten itibaren bugüne kadar birçok yorum var. Çok hoş düşünülmüş bir sayfa. Oraya da yazdım. Kocaman bir tarih yazılıyor o sayfada. İlginizi çekeceğini düşünerek takip etmenizi öneriyorum. Üçüncü blogger Arzu Sarıyer. Blog adresi arzu sarıyer nokta blogspot nokta com. Bir öğretmen olan Arzu Sarıyer üç blog sayfası açmış. Ancak ben onlardan bir tanesini tanıtıma alacağım. İsteyenler oradan diğer bloglarına göz atabilirler. Blog başlığı olarak Gökçe Deniz ismini kullanmış. Blog yayınları iki bin on altı Ocak ayında Merhaba isimli yayınla başlamış. iki bin on beş yılında ne zamandır istediğim blogumu açmış bulunuyorum. Blogger'da ilk göz ağrım Gökçe Deniz'im yayınlarımı dışa aktarmıyordu. iki bin on dört yılı sonunda veda yazımı yazdım. Gökçe Deniz'le vedalaştım ama yenisine geçemedim bir türlü. Bu blog Gökçe Deniz gibi ana blogum olacak. Genelinde anılarım olacağı için adına Anımsamalar dedim. Umarım ve de dilerim bu blogumda teknik arızalar engel olmaz da yayın yaşantımı sürdürebilirim. Merhaba beni izleyecek dostlara selam ve sevgi, sevgiyle diye bitirmiş yazısını. Blogda genellikle anma ve kutlama günleri mevcut. Bu blogunda sık yazı yayınlamamış. En son iki bin yirmi bir on Kasım'da atamızı Cahit Sıtkı Tarancı şiiriyle anmış. Sevgili blogger'ın blogunda yeni yayınlar görmeyi umut ediyorum. Diğer bloglarına göz atmanızı ve izlemenizi öneriyorum. Şimdi tanıtacağım blogger Zeugma. Blog adresi anfängerwriter nokta blogspot nokta com. Zeugma eğitim sektöründen bir blogger. Kendisi hakkında keyiflendiren, sinirlendiren, aklıma düşenler, araştırdıklarım, öğrendiklerim, yaşama dairler diye kısacık bir paragraf yazmış. Mayıs iki bin sekizde bir gece yarısı bloğa Heves mi geldi ne başlığını atarak yayın hayatına başlamış. Blog başlığı altında yaşama dair ne varsa yazdığı gibi blogunda günlük akışta önüne bilgi, olay, haber, yaşanmışlık vesaire gibi her ne geliyorsa bunları bloguna keyifli yazılarıyla aktarmakta ve okuyucuları bilgilendirmekte.
iki bin yirmi Haziran'ında Ortanca'nın ismi nereden başlıklı yazısını okumanızı öneriyorum. Yazıyı okurken hem dimağınız hem de eklenen fotoğraflarla gözleriniz şenlenecek. Gezi yazıları takdiri hak ediyor. Blogun sağ tarafındaki etiketler bölümünden yazıları bulup okuyabilirsiniz. Başınızı döndürecek kadar çok konu başlığı ve gezilerin olduğunu görünce sakın şaşırmayın. Blogu mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Sıradaki bloggerımız Arakolpa. Blog adresi arakolpa nokta blogspot nokta com. on dokuz Ocak iki bin on ikide blog hayatına Başlarken isimli yazısıyla şunları aktarmış. altmışları sonundan, yetmişleri ucundan, seksenleri ta böğürden, doksanları çok ortasından, milenyumu ise başından beri idrak ede geldim. En başından beri hep okudum, hep izledim. Bir dostumun önerisiyle dedim ki yazalım bakalım, belki birileri okur. İşte böyle demiş. Blogun ismi bir kelime sever olarak ilgimi çekti. Ara kolpa olarak herhangi bir açıklamaya ulaşamadım ancak kolpanın kökenini araştırırken anlamının darbe, yumruk, çalım olduğunu, kelimenin bizim tarihimizde kullanıldığı en eski kaynak olarak bin dokuz yüz yirmi dörtte Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bir eserinde vurgun, fırsat anlamında kullanıldığını, kelime kökeninin ise İtalyancadan geldiği ve colpo olarak kullanıldığı Latince colapus sözcüğünden evrildiği bilgilerine vakıf oldum. Sonra blogu incelerken iki bin on iki Şubat'ında Neden Ara Kolpa başlıklı yazısını gördüm. Aynen sizlere aktarıyorum. Arak bildiğiniz arak. Kolpa da bildiğiniz kolpa. Yani pek de güvenilmez, her an bir yan etkiyle karşılaşılabilir ama kafayı beton yapabilir. Blogger'ın kafayı beton yapabilir açıklamasına katılıyorum. Epey sağlam kitap okurluğu ve yorumları var. Aynı şeyi filmler için de söyleyeceğim. Sayesinde hemen listeme eklediğim filmler oldu. Ayrıca tek tek ya da seri olarak yazdığı gezi yazıları da var. En ince detayına kadar kendi muhteşem esprili sözleriyle aktardığı satırlara kahkaha atmamanız mümkün değil. Arakolpa zaman zaman blogunda yayına ara veriyor çünkü bir ayda on ve üzeri kitap okuduğunu, bu arada kitapların da konu ve anlatım dili açısından epey yoğun ve ağır kitaplar olduklarını da belirtelim. Balataların yanma aşamasına geldiğinden bahsetmiş. İçerik olarak çok dolu, yayınların anlatım dilinin oldukça keyifli ve eğlenceli olduğu blogu izlemenizi tavsiye ediyorum.
Ve son bloggerımız sevgili Elizabeth Vogler. Blog adresi elizabeth vogler nokta blogspot nokta com. Ağustos iki bin sekizde yazdığı bir öyküyle çok etkili bir giriş yapmış blog dünyasına. Öykünün adı Yoksa da. Okumanızı tavsiye ederim. Blogda beş ana başlık var. Bunlar ana sayfa, güzel kitaplar, güzel filmler, güzel şarkılar ve günler. Blogunda kendini anlatan bir bölüm olmadığından önerim üzerine yeni eklediği hakkımızda yazısını seslendirmek istiyorum. Canım Momentos'un güzelim podcast serilerinden biri Blog Dünyasında bu hafta bloggerlar üzerine dinlemesi de pek keyifli. Bana da yer vereceğini söylediğinde çok güzel hissettim. Değer vermiş, layık görmüş, nasıl mutluluk verici. Ama benim kendimi tanıtan bir metnim yok blog içinde bir yerlerde. E kimim ben? Çocukluğu doksanlarda geçmiş, boğa burcu bir kadınım. Daha çok ayıyı andıran bir kediyle İstanbul'da yaşıyorum. Ailemde herkes okumuştur. Evimizin kitabı hiç eksik olmaz. Dolayısıyla ben de kitaplarla iç içe oldum hep. Öyle olunca yazmaya da başladım. iki bin altı yılı falandı galiba ilk blogumu açtığımda. Öykümsü şeyler yazıyordum. Bir de ergenlik yıllarının yarattığı romantizmi döküyordum galiba. Sonra uzun süre Kayıp Ruhlu Kediler isimli blogumda yazdım. Nasıl severek, ne güzel insanlarla tanıştım. Okuduğum kitaplara dair, izlediğim filmlere dair ne gelirse aklıma. Bir yandan günlüğümdü, bir yandan kendimce biriktirdiğim entelektüel arşiv. Sonra da burayı açtım, devam ettim aynı şekilde kayıt tutmaya. Bazen yoğun, bazen uzun aralıklı ama hep devam ettim. Editörlük yapıp özel ders veriyorum şu günlerde. Doktora yapıyorum bir yandan siyaset biliminde. Hayatımın çok büyük bir bölümü okumak ve yazmakla geçiyor dolayısıyla. Okuma maceram da yaşadığım küçük şehirdeki bilim ve sanat merkezinde Türkçe öğretmenimin Suç ve Cezayı elime vermesiyle başladı gerçek anlamda. Ondan önce Harry Potter okumalarım dışında pek bir tutkum yoktu edebiyata. Sonra ihtiyacım olan buymuş, çok da ihtiyaç sahibiymişim gibi okumaya başladım. Genellikle klasik Batı edebiyatı. Türk edebiyatıyla kaynaşmam çok geçtir. Hala çok aç, açığım var bu yüzden. Kendim yazmak konusunda çok yetenekli değilim belki. Belki de yeterince vakit ayırıp çalışmadığım için edebi şeyler yazmayı uzun zaman önce bıraktım. Bugünlerde memleketimde Kemal Tahir kitaplarına gömülmüş fotoğraf çekip film izleyerek vakit geçiriyorum. Yakında tezimle ilgili sıkışacağım için son rahat haftalarımda şımarma hakkımı kullanıyorum. Gerisi iyilik, güzellik demiş.
Bu yazıdan da anlaşılacağı üzere kitaplar konusunda derya. Onlar, ayrıca onları yorumlaması da fikrimce birer öykü niteliğinde. Onun herhangi bir konuda yazısını okuduğumda gözümün önüne filmografik sahneler yerleştirmeyi beceriyor. Eğitimini aldığı şeylerden farklı olarak içinde gizli bir yönetmen olduğunu hissettiriyor bana. Daha nice yıllar yazılarını okumak dileğim. Bloğunu takip etmenizi keyifle öneriyorum. Ve bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.